Herkese merhabalar. Şimdi biz e, Mete ile Defne ile Mangala oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Mangala'nın ku- <laughs> kurallarını falan biz şey yapacağız, tanıtacağız size. Şöyle genel olarak da başta bir gösterelim. E, aşağıda A, B, C diye şurada e, göstermiş bakın. Buradan siz de okuyup yorum yapabilirsiniz. Şöyle göstermiş olalım. Evet, şimdi Mete de anlatacak hatta.
Öyle.
Değil mi?
Arkadaşlar şimdi başlayayım hemen kurala.
<laughs>
Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın, bu tası aldığınız da var. Var ya, bu dört tas var ya arkadaşlar. Bu dört tası aldım. Buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum. O zaman burada eşit oldu mu? Hayır. O zaman bir daha sen suya geldin. Ar- arkadaki rakip bunu oynatmazsa, sen bir daha dört türe gelirsen bunu karşıdan ayıp buraya koyuyorsun. En son böyle böyle bu her satır bittiğinde şey oluyor. Oyun bitiyor. Böyle ele ayınıyor ve sayınıyor. Kimde en çok varsa o kazanıyor arkadaşlar.
Evet.
Bir de şöyle bir kural var. Karşıdaki kişi bu yer, bu yer kadar, mesela ben buradan aldım. Bu yağ koydum, bu yağ koydum, bu yağ koydum, bu yağ koydum, bu yağ koydum. Yine eşit olmadı.
<laughs> Evet.
O zaman bakın arkadaşlar. Şöyle bir kural var. Burada da eşit olmadı. Bir daha böyle dedim. Bunların hepsini ayırayım. Ama şöyle bir kural var. Ben buradan geldim. Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Bakın.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim. İlk ben bir oynayayım. Böyle. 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 O zaman hiçbir şey olmuyor.
Evet. Hiçbir şey olmuyor. Normal.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey de var.
Rakibe geçiyor sıra.
O zaman ben buradan basayım.
Başla mesela, oradan devam edelim hadi.
Ya da buradan basayım. Size bir kural daha göstermeyeyim. Buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum. Buraya koydum. Yine hiçbir şey olmadı.
Sen burada mı bitirmeye çalışıyorsun oğlum? Bunu alacaksın.
Evet. O zaman şöyle yapmalıyız.
Şunu alır mısın? Heh. Koy bakalım.
Buraya koydum arkadaşlar. Buraya koydum, buraya koydum.
Ee,
Ve buraya koyduğumda
Evet. Evet.
Burada bitirirseniz sıra yine sizde oluyor.
hayır ablacığım bir sessiz soyuyor musun? Hmm, bakın arkadaşlar.
Sıra yine sende.
E, suya yine, yine sende ama şöyle bir kuyar da var.
Burada bitti, sıra sende. Evet. Oyna Mete.
Bu en önemli kuyar. Bunu duymazsanız, duyarsanız çok sevineyim. Çok önemli bu bir kuyar çünkü. Bu kuyar da şey. Böyle koyup buradan almak yok.
Evet, öyle şeyler yok.
Ee, ama buraya koyup buraya koymak var.
Bir de tamam. Şimdi hı hı.
Öyle gidiyorsunuz ama buraya koyak, buraya koyak, buraya koyak. Kendi satırınıza göre gidemezsiniz.
Tamam. Şimdi Meteciğim oynarken anlatalım mı tatlım?
Evet.
Tamam. Şimdi ablacığım hızlı hızlı oynayalım mı? Oynarken de söyleyelim. Şimdi taşlarımızı eline, elimize alıyoruz. Meteciğim sana da bu arada teşekkür ederiz anlatımların için.
Evet.
Yine oynarken söyleyelim, anlatalım, tamam mı? Hem biz hızlıca oynayalım. Şimdi aldığımız yere koyarak ileri doğru sayıyoruz. Burada bittik, biterse saat yönünün tersine dönüyoruz. Ee, burada bitirdim ben kendi haznemde. Yine oynayabilirim. Ee, yine oynayabilirim. Bir tane alıp oynayacağım. Bakın şöyle. Aldığım yere koyuyorum. Bitirdim. Şimdi rakibe geçti. Rakip de hemen hızlıca ablacığım da oynayacak. Bu örnek bir oyun. Ablacığım hızlıca oyna. Tamam mı? Defneciğim o da bitti.
Sıra yine.
Yine e, hazinesinde bitti. Yine oynayabilir. Evet. Aldığı yere de koydu. Evet. Şimdi burada bitirdi. Bakın. Kendi yerinden başladı. Koya koya geldi ve kar, rakip de bitirdi. Rakip de bitirdiği yerde kuyuda taş çift oldu mu? iki, dört, altı, sekiz oldu. altı taş var. O zaman hepsini alır Defne.
Evet, yandakini alıyor.
Evet, şimdi sıra bende. Şimdi ben de ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben de benzer şey yapayım. Bakın aldım iki tane. bir, iki. Boş yerde bitirdim. Şimdi ben farklı bir şey yapmış oldum. Kendi yerimde boş bir yerde bitirdim. O zaman kendi haznemi ve rakip haznesini alırım. İki tane oyunun temel şeylerini göstermiş olduk şimdi aslında. Devam edelim. Benzer aynılarını yine göstereceğiz. Aynı kuralları. Evet, tek oldu. Rakip de çift yaparsa alırdı. Tek oldu. Bunu hesap ederek oynayabiliriz. Mesela rakibe bakıyorum ben. Çift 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 bir. Öyle bir hamle yapma şansım yok.
üç burada burada biter. altı bu karşıya geçiririm. Bunu yapayım. Karşıya geçireyim. Bir e, stratejim var. Bakalım. iki, üç, dört, beş, altı. Burayı beşledim. Evet.
Tamam, ben şunu atıyorum. Sıra yine.
Attı buraya, yine Defne'de. Bir taş olursa bir ön sonrakine koyuyorum.
Şunu atıyorum. Şunu atıyorum.
Boşa koydu.
Bunu bunu.
Evet. Bravo. Şimdi ben şu, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bunu alsam, bunu buraya, karşıdaki boş. Bir tek bunu alacağım. Onu yapmak istemiyorum. Dolayısıyla karşı rakipte bir burası beş. altı yapabilir miyim burayı? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada beş tane olsa, burada altı tane olsa yapabiliyordum. Ee, bu şekilde yapamıyorum. Ee, dört ile bir, iki, üç, dört. Şunu yapalım. Aldığım yere koydum. Kendi haznemde bitirdim. Bir daha oynayabilirim. Ee, şimdi iki, dört, altı, yedi tane var. Bu boş yerde bitiriyorum. Burada da mı yedi? iki, dört, altı, yedi. Burada da yedi. Ee, şöyle yapalım. Şuradan, şuradan oynayalım bakalım. Evet. Rakibe geçti. Defneciğim onu mu oynayacak bakalım. Defneciğim bak şunu oyna istersen. Bir
Bunu
bir, iki, üç, dört, beş. Burada bitiyor ve karşısındakini de alabileceksin. Kendi yerinde boş yerde bitirdi.
ne yapmıyor?
Evet. Onu da alıyorsun değil mi tatlım? Kendi yerinde boş yerde bitirince karşısındakini de alabiliyor. Ee, şöyle bakalım. Şu iki, dört, altı, sekiz taş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz boş yerde bitiyor. Şöyle ben bir strateji geliştirdim. Buraya koydum. Rakibe geçti. Şimdi Defneciğimin tek bir şey yapması lazım. Oradaki taşları hareket ettirmesi lazım. Yoksa gelen tehlike burada. Onların hepsini alabileceğim. Bir strateji geliştirdim ve bunu anladı. Oynamaya başladı. Burada bitti. Tamam. Ben de. Evet. Şunu şu şekilde yapabiliyorum. Boş yere geldim. Karşısındakini aldım. Evet. Şimdi de. Evet.
Bunu buraya atıyorum. Sıra yine bende.
Heh, sıra yine sende. Aldın ikiliyi oradan. Evet.
Bir buraya, bir buraya.
Evet. Koy bebeğim. Boş yere koyduğun için bunlar da senin oldu. Şimdi yine bende sıra. Şunu aldım artık. Bu çok. Hiç nereye giderse gitsin oynayacağım. Evet. Boş. Sıra sende. Şimdi ben bitirirsem önce bitirmeye çalışıyorum.
Atıyorum, sıra yine. Burada kaç var?
Heh, bunu oyna. Ben önce bitirmeye çalışıyorum. Ee, bitirince karşı tarafta, yani bu haznelerde ne varsa küçük yuvarlaklar hepsi benim olacak. Oyunun son bitişi. Oyunun sonu geliyor o şekilde. Evet. Şimdi bu şekilde getirdi. Defne'nin devam etmesi lazım. Ne yapacak? Bunu atlayacak.
Evet.
Yine sıra onda.
Evet.
Sonra üç var.
Böyle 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 yapıyorum. Sıra yine bende.
Yine bende.
Şunu atıyorum.
O bir tane atıyor, yine onda.
Yine bende.
Son hamlesini yapacak artık. Orada kaç var? Buraya da bitiyor mu?
Üç, dört,
Bitmiyor. Tamam. Öyle yapmış ol. Ha, bana da bir tane vermiş oldun. Mantıklı. Ben de şöyle yapıyorum. Sıra yine bende. Buraya boş yere koydum. Karşısındakileri de aldım. Puan toplamaya çalışıyorum. Çünkü Defnuş'un çok var.
bir,
Hadi bakalım. Nereye getirdin?
al.
İçeri attın.
Şunu şuraya.
Tamam. Evet Defneciğim. Öyle mi yaptın? Mesela hiç alamadın. Bunu böyle oynatsan en azından bir tane alırdın. Böyle de bu aklımızda olsun strateji. Boş yere bıraktım. Aldım iki tarafı. Yine Defne'ye geçti sıra. İkisi de olur. Evet, onu aldın. Ve şimdi ben boş yere koydum. Bura karşıda olanları da var olsaydı alacaktım. Ve bütün taşlarım bitti. O yüzden bunlar bana geldi. Bunlar acaba bana şey olacak mı? E, galibiyetime katkısı bulunacak mı? Bunlarla birlikte kazanma şansım var mı? Bakalım. Şimdi bunu e, bilmek için de şöyle. Her yere dört tane koyarak diziyoruz. Kalan taşlardan galibi belirleyeceğiz. Mesela bir kişinin dizmesi yeterli. Bakın. üç taş daha gerekiyor. Yani Defne'nin üç fazlası var. Defne üç sıfır kazandı. Değil mi Defneciğim?
Evet.
Tebrik ederim. <laughs> Böyle güzel bir oyun. Ee, epey oynadık. Şu kuralları da A, B, C diye bakın yaptığımız kuralları da aslında biz şuradakileri size anlattık. Ee, rakibin sahasında iki, dört, altı yaparsak e, iki tarafı alıyor, o, oradaki haznedekileri alıyoruz. Rakibe geçer. Ee, elinizde son taş bir kuyuya gelirse, kendi tarafınızdaki bir kuyuya gelirse karşı tarafla birlikte alıp alıyoruz. Oyun rakibe geçer. Ee, ilk kuralda da e, elindeki son taş kendi haznesine geldiği zaman tekrar oyuna devam eder. Son hazneme geldiği zaman oyuna devam etmiştim hatırlarsınız. Şöyle oyunun kurallarını da tekrar göstermiş olalım. Ee, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın.